Bitcoin artık en azından K P M G'ye göre E S G dostu hale geldi. Firma bu görüşü yakın tarihli bir raporda ortaya koydu ve bu büyük dört muhasebe firmasından biri olan K P M G gibi firmaların E S G kriterlerini belirlemede yer almış olmaları göz önünde alındığında önemlidir. Ayrıca BlackRock'un yakın zamanda bir Bitcoin E T F'si için başvuruda bulunduğu ve BlackRock'un E S G konusu en çok destekleyenlerden biri olması nedeniyle bu durum önemlidir. Bu nedenle K P M G raporu BlackRock'un kripto yanlısı yönelimine dair bazı ipuçları sunabilir. İşte bugün raporu özetleyecek, içeriğini size aktaracak ve kripto piyasası için tam olarak ne anlama geldiğini açıklayacağız. Yalnız sürpriz bozan düşündüğünüzden daha olumlu olmayabilir. Geleneksel olarak biraz arka planla başlayalım. Çoğunuzun bildiği gibi E S G, çevresel, sosyal ve yönetişim kelimelerinin kısaltmasıdır. Bu bir yatırım trendidir ve şirketler içinde bu kriterlere odaklanır. Ekonomik kriterler etrafında yetersiz odaklanma E S G'nin en iyi ideoloji olarak tanımlanmasının nedenidir. Eğer ilk E S G videosunu izlediyseniz, raporlara göre bu kriptonun iki bin yirmi bir Mayıs'ında çökmesinin nedeniydi. E S G yatırımcıları B T C'nin çevresel nedenle E S G dostu olmadığına inanıyordu. Ancak araştırmamız asıl endişelerin B T C'nin yönetimi yani kontrolü olduğunu gösteriyor. Kısacası E S G yatırımcıları Bitcoin'in etkilenmesinin zor ve kontrol edilemez olmasını sevmediler. Çünkü Bitcoin Proof of Work kullanır. Bu E S G yatırımcılarının Bitcoin madencilerini, Bitcoin geliştiricilerini ve Bitcoin topluluğunu eş zamanlı olarak kontrol etmek zorunda kalacakları anlamına gelir ve bu şekilde Bitcoin'i kontrol edebilirler. Bunun aksine Proof of Stake kripto paralarını kontrol etmek isteyen tüm E S G yatırımcılarının yapması gereken blok zincirini kontrol etmek için yeterli miktarda pay satın almaktır. Bu teorik olarak mümkündür çünkü BlackRock gibi büyük E S G yatırımcıları gerçekten trilyonlarca dolarlık varlığa sahiptir. Bu muhtemelen neden Proof of Stake'in daha E S G dostu olarak görüldüğüdür. Yine de bu durum E S G yatırımcılarını yukarıda açıkladığım yollarla Bitcoin'i etkilemeye çalışmaktan alıkoymamıştır.
Örneğin E S G'ye odaklı başka bir varlık yöneticisi olan Vanguard, şu anda yüz milyonlarca dolarlık Bitcoin madenciliği hissesine sahiptir. Bu da muhtemelen en büyük Bitcoin madencilerinin nasıl çalıştığına dair söz sahibi olduğu anlamına gelir. Bu arada BlackRock en büyük kripto şirketlerine yani Coinbase ve Circle'a oldukça yaklaşmış durumda. Geçen yaz Coinbase ile ortaklık kurarak kurumsal yatırımcılara kripto ticareti imkanı sağladı ve geçen ilkbaharda Circle'e dört yüz milyon dolar yatırım yaptı. BlackRock aynı zamanda U S D C'nin büyük rezervlerini yönetiyor. Daha yakın zamanda tabii ki BlackRock, Coinbase Custody'nin emanetçisi olarak hizmet verdiği bir spot Bitcoin E T F'si için başvuruda bulundu. E T F onaylarına dair geçmişi sonunda onayın kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Teoride BlackRock'un B T C varlıkları Bitcoin'i pratikte etkilemeyecek, ancak E T F dolaşımdaki B T C'nin çoğunluğunu elinde tutarsa Bitcoin'i etkileyebilir. E S G yatırımcılarının hoşlanmadığı bir Bitcoin yükseltmesinin gerçekleştiği bir senaryoyu düşünün. BlackRock, kripto borsaları, stablecoin'ler ve E T F'ler üzerindeki etkisini kullanarak bir Bitcoin çatallanmasını destekleyebilir ve Vanguard en büyük kripto madencileri üzerindeki etkisini kullanarak yeni Bitcoin çatalının benimsenmesini sağlayabilir. E S G derecelendirme firmasının en etkili Bitcoin geliştiricilerinin isimlerini toplama sürecinde olduğu söylentileri bir yana. Her neyse, varsayımları bir kenara bırakırsak E S G yatırımcılarının görünüşteki yönetişim endişelerine rağmen neden son zamanlarda Bitcoin konusundaki tutumlarını değiştirdikleri sorusu aklımıza gelmekte. Aslında bunun iki cevabı var. İlk cevap, E S G yatırımcılarının son bir yıl içinde birçok farklı varlık konusundaki görüşlerini değiştirdiği görünüyor. Bağlam için E S G yatırımcıları tarafından sınırlı görülen endüstriler arasında silah üreticileri ve nükleer enerji yer alıyordu. E. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı silah üreticilerini sihirli bir şekilde E S G dostu hale getirdi ve Avrupa'daki enerji sıkıntısı nükleer enerjiyi sihirli bir şekilde E S G dostu hale getirdi. Bunu nasıl buldunuz? Aynı zamanda Tesla gibi gerçekten E S G dostu olan şirketler E S G endekslerinden çıkarıldı ve araştırmalar E S G dostu şirketlerin çevreyi non-E S G dostu şirketler kadar kirlettiğini gösteriyor. Yani E S G olmayan şirketler, daha doğrusu E S G dostu olmayan şirketler.
Bu sadece E S G'nin meşru bir yatırım stratejisi değil, bir ideoloji olduğunu vurgular nitelikte. Şimdi ikinci cevap, Bitcoin'e özgü ve burada K P M G raporu devreye giriyor. Rapor, Bitcoin'in E S G zorunluluğundaki rolü başlığı taşıyor ve bu ayın başlarında yayınlandı. Eğer ilgileniyorsanız tam raporun bağlantısını açıklamada bulunan bir linkte bulabilirsiniz. Rapor, yazarların Bitcoin'in yanlış anlaşıldığını belirttiği kısa bir girişle başlıyor ki bu oldukça hafif bir ifade. Yazarlar raporun Bitcoin'in E S G açısından nasıl daha iyi sonuçlar elde edebileceğini ve Bitcoin'in E S G metriklerinde nasıl daha iyi performans gösterebileceğine dair yanlış anlamaları ele almayı amaçladığını açıklıyor. Yazarlar daha sonra Bitcoin madenciliği hakkında kısa bir temel bilgi sunuyor. İlginç olan Proof of Work ile ilişkilendirilen çevresel etkiler hakkında hiçbir şey söylememesidir. Bunun yerine birisinin Bitcoin'in blok zincirini ele geçirmek için Bitcoin hash oranının yarısını kontrol etmesi gerektiğini belirtir. E S G yatırımcılarının yönetişim yani kontrol konusunda endişeli olmalarından bahsettiğimi hatırlayın. Her neyse, raporun ilk bölümü Bitcoin'in çevresel yönlerini ele alıyor. Yazarlar Bitcoin'in çevre etkisinin tartışma konusu olduğunu belirterek başlıyorlar ki bu daha da hafif bir ifade. Bitcoin'in çevresel etkisi hakkında yapılan daha önceki çalışmalar son derece ön yargılıydı. Bir örnek vermek gerekirse yazarlar iki bin yirmiye kadar Bitcoin madenciliğinin dünya enerjisinin tamamını tüketebileceğini iddia eden iki bin on yedi tarihli bir çalışmaya işaret ediyorlar. Bu iddia daha sonra Dünya Ekonomik Forumu gibi sıradan şüpheliler parantez içinde tarafından yayıldı. Bazılarınızın bildiği gibi Dünya Ekonomik Forumu E S G uygulamasında önemli bir rol oynamıştır. Her durumda yazarlar Bitcoin madenciliğinin dünya enerjisinin sadece yaklaşık yüzde sıfır nokta beşini tükettiğini belirtiyorlar ve bunun çamaşır kurutucularının kullandığı enerji miktarına eşdeğer olduğunu vurguluyorlar. Bu E S G yatırımcılarının Bitcoin'in çevresel kriterleri hakkında o kadar da endişeli olmadığı fikrine daha fazla kanıt olarak gösterilebilir. Üstelik yazarlar Bitcoin madenciliği ile ilişkilendirilen karbon emisyonlarının ne kadar az olduğunu gösteren inanılmaz bir infografik bile sunuyorlar. Perspektifi yerine koymak gerekirse altın madenciliği Bitcoin madenciliğine göre neredeyse iki kat daha fazla karbon salımına neden olur ve hatta altın madenciliği emisyonları neredeyse ihmal edilebilir düzeydedir. Yazarlar Bitcoin'in zaten çok küçük olan karbon ayak izini nasıl daha da azaltabileceğini anlatmaya devam ediyor.
İlk yol daha fazla yenilenebilir enerji kullanmaktır. Bu zaten birçok Bitcoin madencisi tarafından Amerikan Birleşik Devletleri'nde uygulanmaktadır. Bitcoin madenciliği aynı zamanda aralıklı yenilenebilir enerji kaynaklarını desteklemek için de kullanılabilir. Bu konuda Bitcoin madenciliği etrafında yer alan yenilenebilir enerji gereksinimlerinin Bitcoin'i daha fazla kontrol etmenin bir yolu hali gelebileceğini belirtmek önemlidir. Tekrar ediyorum, burası önemli. Bu konuda Bitcoin madenciliği etrafında yer alan yenilenebilir enerji gereksinimlerinin Bitcoin'i daha fazla kontrol etmenin bir yolu haline gelebileceğini belirtmek önemlidir. Bazılarınız MicroStrategy C E O'su Michael Saylor'ın Mayıs iki bin yirmi birdeki E S G kaynaklı çöküşün ardından Bitcoin Madenciliği Konseyi'ni açıkladığını hatırlayabilir. İlk bakışta bu harika bir girişim gibi görünüyor. Ancak daha yakından bakıldığında temelde her Bitcoin madencisinin Amerika Birleşik Devletleri'nde nerede olduğunu ve hangi enerjiyi kullandığını izleyen merkezi bir kuruluş oluşturmanın yatırımcıların ve düzenleyicilerin E S G dostu olmayan operasyonları hedeflemesini kolaylaştırdığını görebilirsiniz. Neyse, her durumda Bitcoin'in zaten çok küçük olan kur-, e, karbon ayak izini azaltmanın ikinci yolu enerji şebekelerindeki arz ve talep dengesizliklerini yönetmeye yardımcı olmasıdır. Basitçe ifade etmek gerekirse Bitcoin madencileri fazladan güç olduğunda açılabilir ve güç eksikliği olduğunda kapatılabilir. Bitcoin'in zaten çok küçük olan karbon ayak izini azaltmanın üçüncü yolu ısıyı geri dönüştürerek yapılabilir. Referans için Bitcoin madencileri genellikle israf edilen birçok ısı üretir. Bu ısı yüzme havuzlarını ısıtmadan sera ısıtmasına kadar her alanda kullanılabilir. Birçok Bitcoin madencisi zaten bunu yapmaktadır. Bitcoin'in zaten çok küçük olan karbon ayak izini azaltmanın dördüncü yolu yanıcı gaz, pardon, yanıcı gazı enerji kaynağı olarak kullanmaktır. Bilmeyenler için yanıcı gaz kullanılmadığı için yakılan gazdır. Yazarlar Amerika Birleşik Devletleri'nde yanıcı gazla Bitcoin blok zincirinin tamamen güçlendirilebileceğini bulan bir çalışmaya atıfta bulunuyorlar. Tabii ki Bitcoin'in tüm hash oranının A B D'de olması blok zincirinin ciddi bir merkezileşme sorununu yaşamasına ve kurumsal yakalama riskine karşı savunmasız hale gelmesine yol açacağını belirtmiyorlar. Her neyse, raporun ikinci bölümü Bitcoin'in sosyal kriterlerini ele alıyor. Yazarlar Bitcoin etrafındaki çoğu sosyal endişenin kökeninin yasa dışı finansmanda olduğunu belirterek başlıyorlar.
Hızlıca Chainalysis tarafından yapılan bir çalışmaya atıfta bulunuyorlar. Bu çalışma kripto işlemlerinin sadece yüzde sıfır nokta yirmi beşinin yasa dışı finansla ilişkili olduğunu buldu. Yazarlar bu kripto istatistiğine küresel gayri safi yurt içi hasılasının yüzde iki ile yüzde beş arasının sadece kara para aklamak için kullanıldığına dair bulgulara güvenebilirler. Eğer bunun çılgınca geldiğini düşünüyorsanız, tahminlere göre bu kara para aklamanın yüzde kırkı Amerika Birleşik Devletleri'nde çoğunlukla A B D doları ve diğer fiat paralarıyla gerçekleşiyor. Harika olan şu ki yazarlar B T C'nin yasa dışı finans kullanımını diğer popüler kripto paralara karşı karşılaştırıyorlar. Görebileceğiniz gibi B T C istikrarlı kripto paralar, Ethereum ve diğer alternatif kripto paralara göre yasa dışı finans için çok daha az kullanılıyor. Bu kripto paralar arasındaki yasa dışı finans kullanımının benimsenme arttıkça yüzde olarak azalacağını unutmayın. Üstelik yazarlar, kolluk kuvvetlerinin kripto işlemlerini fiat işlemlerinden çok daha kolay izleyebileceğine dair yaptığı açıklamalara atıfta bulunuyor. Bunun nedeni neredeyse tüm kripto işlemlerinin halka açık görünür olması ve eğer bir borsada kimlik doğrulaması yaptıysanız sizi bulabilirler. Yazarlar Bitcoin'in sosyal kriterlerini nasıl geliştirebileceğini anlatmaya devam ediyor. İlk adım ödemeler ve havalelerdir. Bu zaten birçok gelişmekte olan ülkede Bitcoin'in yardımcı olduğu bir şeydir. Bitcoin'in sosyal kriterlerini iyileştirebileceği ikinci yolun Amerika Birleşik Devletleri'nin düşmanlar tarafından saldırıya uğrayan müttefiklere ekonomik ve askeri destek sağlamak olduğu belirtiliyor. Çünkü yazarlar özellikle Ukrayna'nın bu ikinci yol olarak belirtildiğini kaydediyorlar. Unutmayın ki diğer E S G değişikliklerinin de Ukrayna Savaşı ile ilgili gibi göründüğünü hatırlayın. Neyse, komplo teorileri bir yana, Bitcoin'in sosyal kriterlerini geliştirmenin üçüncü yolu kırsal bölgelerde elektriğe erişimi arttırmaya yardımcı olmaktır. Çünkü Bitcoin madencileri her yerde faaliyet gösterebilir ve kırsal bölgelerde enerji kaynaklarını ekonomik hale getirebilecek bir temel tüketici olabilir. Harika olan yazarların belirttiği bir çalışma olduğunu söyledikleri kırsal bölgelerde enerji şebekelerini dengelemek için Bitcoin madenciliğini kullanmanın enerji maliyetlerini yüzde otuz azalttığını bulan bir çalışmadır. Bu bölgelerde Bitcoin madenciliği yapan kişilerin de makul bir kar elde ettiği ve yerel ekonomiye katkıda bulunduğunu söylemek güvenlidir. Bitcoin'in sosyal kriterlerini iyileştirebileceği dördüncü yol finansal dahililiği kolaylaştırmaktır. İlginç bir şekilde yazarlar bu alt bölümün tamamını insanların varlıklarıyla birlikte ülkelerinden kaçmalarını mümkün kılan Bitcoin hakkında konuşarak geçiriyor. Bitcoin cüzdanınızın tohum ifadesine ihtiyacınız var. Geriye sadece bu kaldı.
Daha da tuhaf olanı yazarların Bitcoin'in değişimi aracı olarak benimsenmesi aşırı oynaklığına rağmen devam edebilir mi sorusunu sormalarıdır. Bu garip çünkü paranın tanımı bir varlık olarak kullanılan, değer deposu olan ve hesap birimi olarak kullanılan bir şeydir. Bazıları yazarların Bitcoin'in ilk kriteri karşılamaya başladığını ima ettiğini söyleyebilir. Bitcoin muhtemelen zaten ikinci kriteri karşılıyor ve merkez bankaları B T C'yi bilançolarında tutmaya başladığında üçüncü kriteri karşılayabilir. Her neyse, raporun üçüncü kısmı Bitcoin'in yönetişim notu ile ilgilidir ki burası çok ilginç. Artık E S G yatırımcıları için en önemli birleşen gibi görünen bu olabilir. İlginç bir şekilde bu raporun en kısa kısmı ve yazarlar yönetişimin nasıl iyileştirebileceği konusunda hiçbir öneri sunmuyorlar. Aksine Bitcoin'in internetin temelini oluşturan T C P I P yani Türkçe okursak T C P I P protokolüne benzediğini vurgu yapıyorlar. T C P I P'ye herhangi bir ayar yapılması internet için ciddi sorunlara neden olurken aynı durumun Bitcoin için de geçerli olduğunu iddia ediyorlar. Protokolde herhangi bir değişiklik güvenin çökmesine neden olabilir. İnternet protokolünü burada değerlendirmişler. Alıntıyla belirttikleri gibi bir katılımcı bu kuralları değiştirmeye çalışırsa etkili bir şekilde farklı bir Bitcoin sürümünü veya tamamen farklı bir protokolü çalıştırmış olur ve bu da ağı kullanarak işlem yapamaz durumda olur. Bunu bir yönetişim özelliği, bir yönetişim hatası olarak savunuyorlar. Her neyse, yazarlar ardından iki bin on beş yılına başlayan sözde blok boyutu savaşları sırasında neler olduğunu anlatıyorlar. Özetlemek gerekirse bir avuç kurumsal yatırımcı ve kurumsal yönelimli kripto şirketi Bitcoin'in blok boyutunu artırmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Sonuç çoğu kaybolmuş olan bir dizi Bitcoin çatalıydı. Bazıları yazarların BlackRock gibi E S G takıntılı varlık yöneticilerine ve Vanguard gibi kuruluşlara Bitcoin'i etkileme çabalarının pek de gizli olmayan şekillerde ters tepebileceğine dair uyarıda bulunduğunu söyleyebilir. Bu sadece spekülasyon olabileceği gibi yazarlar yönetişim bölümünü aşağıdaki alıntıyla sonlandırarak bu durumu vurguluyorlar. Parantez içinde bu merkezi olmaması nedeniyle iktidardaki kişiler veya hatta başka amaçları olan bireyler tarafından suistimal edilemeyecek veya yanlış kullanılamayacak bir sistem oluşturur. Pek bir şey değil gibi görünüyor. Spekülasyon bir yana, yazarlar Bitcoin'in ciddi E S G ile ilgili faydalarına değinerek bu faydaların B T C daha olgun bir varlık haline geldikçe artacağını ima ediyorlar. Yazarlar ayrıca Bitcoin ekosisteminde çalışan okurlara bir dizi E S G ile ilgili soru soruyor. Bu sorular temel olarak Bitcoin ile ilgili şirketleri E S G'ye bağlı kalmaya çağırıyor. Bu hatta BlackRock bile E S G'den uzaklaşmaya başlamışken oldukça şaşırtıcıdır.
Ürkütücü olan şey birçok kripto şirketinin ve projesinin E S G'ye bağlı kalmaya devam etmesidir. Sanırım onlar bu konuda bu notu kaçırmış olabilirler. Bu arada bazı ülkelerin aynı notu kaçırmış gibi göründüğü anlaşılıyor. Örneğin Avrupa Birliği E S G düzenlemelerini devreye alma sürecindedir. Bu durum E S G'nin kaçınılmaz bir şekilde yeniden yükselmesini ve Bitcoin'in B T C gibi kontrol edilemez varlıkları yeniden kontrol etmeye yönelik potansiyel girişimleri öngörmektedir. Tüm bunlar bizi büyük bir soruya götürüyor. Bitcoin'in aniden E S G çekiciliği kripto piyasası için ne anlama geliyor? Cevap, sonuçta Bitcoin'in neden birdenbire E S G yatırımcıları için çekici hale geldiğine bağlıdır. K P M G raporu bunun sadece yararlarının farkına varmaları nedeniyle olabileceğini önermektedir. Ancak BlackRock C E O'su Larry Fink ile yapılan son röportaj bu hikayenin arkasında daha fazlasının olduğunu göstermektedir. Larry'e Bitcoin konusundaki iyimserliğini sorduklarında varlık yöneticisinin ürünlerin dijitalleştirilmesine olan inancını dile getirdi ve Bitcoin'i altının dijitalleştirilmesi gibi bir şey olarak nitelendirdi. Ayrıca Bitcoin'in uluslararası bir varlık ve alternatif bir varlık olduğunu ekledi. Larry, eski günlerde Bitcoin'e karşı olduğunu ve bunun nedeninin o dönemde kripto alanda yaşanan tüm yasa dışı finansal faaliyetler olduğunu kabul etti. Şu an durumun düzeldiğini belirtiyor ve Bitcoin trenine binmiş gibi görünüyor. Ancak aslında kendisi herhangi bir B T C sahibi değil. Larry'nin Bitcoin hakkındaki yorumları izole edildiğinde çok anlamlı görünmese de ekonomiye dair yaptığı yorumları birleştirdiğinizde BlackRock'un Bitcoin'i benimseme kararının tamamen mantıklı olduğunu görmek mümkün. Larry, enflasyonun insanların beklediğinden daha yüksek seviyelerde kalacağına inandığını dile götürüyor. Sonuç olarak faiz oranlarının insanların beklentilerinden daha yüksek seviyelere çıkacağını düşünüyor. Bu durum ticari gayrimenkul sektöründe birçok stres yaratacaktır. Larry de bunun farkında. Belki de o videoyu izledi ve birçok gayrimenkulün düşeceğini öngörüyor. Ancak Larry bunun bir kredi krizine yol açmayacağına inanmıyor. Bunun nedeni A B D hükümetinin mali politika aracılığıyla ekonomiyi teşvik etmeye devam etmesidir. Larry, A B D hükümetinin mevcut harcama döngüsünün sadece yüzde beşinde olduğunu ve olağanüstü teşvikler göreceğimizi tahmin ediyor. Özetle yüksek enflasyon ve özellikle finansal sistemde birçok ekonomik dalgalanma dönemine giriyoruz. Peki bu ortamda en iyi korunma ne olabilir? Açıkçası finansal sistem dışında var olan ve küresel olarak da erişilebilir olan altına benzeyen bir varlık. Çünkü bu her yerde olacak. Larry'nin ifadeleriyle dijital bir altın, uluslararası bir varlık, alternatif bir varlık, Bitcoin.
İşte BlackRock'un B T C'yi benimsemesinin ve diğer varlık yöneticilerinin aynı yolu izlemesinin nedeni budur. Sonuç olarak bu varlık yöneticileri para kazanmak için varlar ve geleceği görebiliyorlar. B T C her şeyi geride bırakacak. Bu mantıklı bir sonuç çünkü B T C son on yılda teknik olarak en iyi performans gösteren varlık olmuş ve gerçek kurumsal tahsisatın başladığı noktada bu kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşecek. Eğer kripto piyasasının ne kadar büyüyebileceğini merak ediyorsanız aşağıdaki başlığa bir göz atın. BlackRock'un varlıklarının beş yıl içinde on beş trilyon doları aşması bekleniyor. Bilgi olarak BlackRock şu an yönetiminde yaklaşık on trilyon dolar varlık bulunuyor. Peki bu kadar kısa bir süre içinde nereden başka beş trilyon dolar bulacak? Büyük olasılıkla kripto. Özellikle B T C ile başlayacak. Diğer kripto paralar da sonunda aynı yolu izleyecek. Gerçekleşecek olan kriptonun gerçek kurumsal benimsenmesi ne kadar korkutucu olursa olsun bu erken girenler için eşi benzeri görülmemiş bir fırsat sunacak. Eğer bunu izliyorsanız muhtemelen siz erkensiniz. Ancak unutmayın ki çok dalgalı bir yolculuk olacak. Hala çözülmesi gereken çok sorun var. Ancak yanılmayın. Sonraki kripto boğa koşusu yatırımcıların daha önce hiç görmediği bir şey olacak. Ve bu bugünkü videomuzun sonu. Eğer bilgilendirici bulduysanız bunu beğen butonuna basarak bana bildirebilirsiniz. Bilgilendirilmeye devam etmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim çanını tıklamayı unutmayın. Diğerlerine bilgilendirmeye yardımcı olmak isterseniz bu videoyu onlarla paylaşmayı ve abone olmalarını söylemeyi unutmayın. Her zamanki gibi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sefere kadar serin kalın, sıkıntılardan uzak durun ve kripto dünyasında kalın.